Fatih Terim taburcu oldu. Koronavirüsüne yakalanan Fatih Terim hastaneden taburcu edildi. Hastaneden yapılan açıklama şu şekilde. Covid on dokuz teşhisi ile hastanemize yatan Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, bugün yapılan kan ve tomografik tetkikleri sonucu tedavisini gerçekleştiren Profesör Doktor Ferah Ece Başkanlığındaki uzman ekiplerimizden oluşan komisyon kararı ile hastanemizden taburcu edilmiştir açıklaması yapıldı. Fatih Terim'e ve ailesine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.